Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, sizlere yine birbirinden güzel yerlerde, birbirinden güzel köy evleri tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün Balıkesir ili Gönen ilçe merkezine bağlı Sarıköy mahallemizdeyiz. Sarıköy mahallemizde üç yüz altmış altı metre arsa içerisinde müstakil iki artı bir yüz yirmi metre bir köy tanıtımına geldik. Önce dilerseniz sizlere Sarıköy'den bahsedeyim. Daha sonra bahçe alanımıza girip tanıtımımıza devam edeceğiz. Sarıköy mahallesi daha öncesinde belediyelik bir mahalleydi. Şu an tabii ki de belediyelik değil. Balıkesir Büyükşehir olduktan sonra belediyelikleri aldılar küçük yerlerden. Marketimiz, manavımız, sağlık ocağımız, jandarma karakolumuz, postanemiz, her şeyimiz Sarıköy'de mevcut değerli izleyiciler. Kapalı pazar yerimiz var. Haftanın bir günü, cuma günü pazar kuruluyor Sarıköy mahallemizde. Gönen şehir merkezine on iki kilometre mesafede, Denizkent'e yaklaşık on altı on yedi kilometre mesafede, Gönen Biga yolu üzerinde kalan bir mahallemiz. Şöyle dilerseniz önce etraftan bir başlayalım tanıtımımıza, daha sonra evimizin içerisine gireceğiz. Evet, bizim yapımız burası değerli izleyiciler. iki artı bir, üç yüz altmış altı metre arsa içerisinde iki artı bir, yüz yirmi metre köy evimiz. Tabii ki de sıfır bir ev değil. Tadilat gerektiriyor mu? Ufak tefek masrafları var. Sınırımız buradan böyle başlıyor. Buradan evimize giriş artı bir de bahçe alanımızdan evimize giriş var. Oldukça büyük cephesi var. Bitişik nizam üç kat buraya yapı yapabiliriz. Onu da belirteyim. Önce bahçe alanımızdan başlayalım. Daha sonra evimizin içerisine gireceğim. Sizlerle beraber paylaşalım. Evet, buradan bir araç için veya e, kuruluk olarak da burayı değerlendirebilirsiniz. Bir girişimiz var. Aracımız varsa aracımızla buradan içeriye giriş yapabiliriz. Arka tarafta görmüş olduğunuz eski yapılar bizim arsamızın içerisinde. Daha öncesinde tabii ki de kullanılmış ama şu anda kullanılmıyor. Burası da değerlendirilebilir mi? Tabii ki de değerlendirilebilir. Alanımız da böyle değerli izleyiciler. Buraya bahçe alanı yapabilirsiniz. Veya bu ev binayı yıkıp komple üç kat yeni bir bina yapabilirsiniz yerine. Veya bu şekilde de kullanabilirsiniz. Bunlar muhtemelen daha öncesinde hayvan damı olarak yapılmış ama kullanılmamış.
Aynı şekilde yine burada da kapalı bir alanımız mevcut. Diğer tarafta da yine orada küçük bir alanımız mevcut. Depo olarak da kullanılabilir. Evet, burada da bir boş bir alanımız mevcut. Bitişik nizam üç kat buraya bina yapabilirsiniz. Sarıköy'de doğalgazımız var. Özellikle onu da belirteyim. Bizim daha öncesinde arayan müşterilerimiz var. Sarıköy'den özellikle yer arayan müşterilerimiz. Fiyatı uygun. Fiyatını açıklama kısmında belirteceğim. Yine buradan az önce bahsettiğim bahçeye çıkış alanımız değerli izleyiciler. Ben evimizin ön kısmından gireceğim. Yine burada eski bir yapımız var. Burası da şu an boş. Şöyle göstereyim. Konum olarak evin yeri çok güzel. Şehir merkezine çok yakın. Binamız eski bir yapı ama duvarları eski yığma tuğladan yapılmış çok sağlam bir yapı. Girişimiz buradan. Burada girişte bir holümüz var. Oldukça büyük, geniş. Sağ tarafta burada yatak odamız var. Burası yola bakan kısım değerli izleyiciler. Evimizde doğalgaz yok. Onu da belirtmek istiyorum. Alan kişi bu şekilde kullanabilir veya doğalgaz çekebilir. Doğalgaz Sarıköy'ün her yerinde var. Burası da giyinme odamız. Kapıların değişmesi gerekiyor. Yerler parke değil. Yani e, elden geçmesi gerekiyor. Duvarlar çok sağlam. Onu özellikle belirteyim. Yığma tuğla. Burada bizim boş bir alanımız var.
Buradan da yine bu kısımda banyomuz var değerli izleyiciler. Burası da bizim banyomuz. Tavan altlarının su olması gerekiyor. Onu da özellikle gösteriyorum. Burası daha sonradan ilave yapılan bir yer. Şöyle göstereyim sizlere. Ama bina olarak çok sağlam. Yapı olarak çok sağlam. Yani buraya alan kişi parkesini, kapısını yaptıracak. Fiyat olarak uygun. Fiyatı da uygun, onu da söyleyeyim. Yani açıklama kısmında da belirteceğim. Yine bizim burada bir mutfağımız mevcut. Burası da bizim bahçe alanımıza bakan camımız. Az önce bahsettiğim bahçeden evin içerisine giriş var dediğim yer burası. Buradan da bahçe alanımıza çıkışımız. Deniz kente çok yakın, Sarıköy Mahallesi, Gönen şehir merkezine yakın. Özellikle müstakil ev arayanlar için yerimiz güzel. Bizim doğalgazımız kapıda. Alan kişi ister sobalı kullanabilir, isterse doğalgazı çektirip doğalgaz kullanabilir değerli izleyiciler. Evet değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, evimizin tanıtımını elimizden geldiğince yapmaya gayret gösterdik. Cephesi oldukça büyük, toplam üç yüz altmış altı metrekare. İçerisinde yüz yirmi metre bir köy evimiz değerli izleyiciler. Bizlere istediğiniz zaman arayıp sorabilirsiniz hiç çekinmeden. Bizler de yer hakkında her türlü bilgiyi sizlere zaten veriyoruz. Vermeye de devam edeceğiz. Özellikle müstakil hayat isteyen büyük köylerde yerimiz gerçekten güzel. Ufak tefek masraflar tabii ki de var. Sıfır bir yapı değil. Onu da özellikle belirttim. Yine de belirtiyorum. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz kırk bir yüz dört elli yedi elli yedi, sıfır beş yüz otuz iki dört yüz elli altı doksan dokuz kırk altı. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.